Türkiye ekonomisinden sevindirici haberler gelmeye devam ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on bir yılına ilişkin verileri açıkladı. Buna göre Türkiye ekonomisi geçen yıl yüzde sekiz virgül beş büyüdü. Gayri safi yurt içi hasıla cari fiyatlarla bir trilyon iki yüz doksan dört milyar sekiz yüz doksan üç milyon lira düzeyinde gerçekleşti. Büyüme hızı da son çeyrekte arttı. iki bin on bir yılının Ekim, Kasım ve Aralık aylarında büyüme oranı yüzde beş virgül iki oldu. Gayri safi yurt içi hasıla ise geçen yılın dördüncü üç aylık döneminde üç yüz otuz dokuz milyar yedi yüz elli beş milyon lira düzeyinde gerçekleşti. Kişi başına düşen milli gelirde de artış oldu. Buna göre iki bin on bir yılında kişi başına milli gelir on yedi bin beş yüz on Türk lirası oldu. Mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış gayri safi yurt içi hasıla değerleri ise bir önceki döneme göre yüzde sıfır virgül altı artış gösterdi.